Bu video çalışmasında Microsoft Excel'de eğer fonksiyonunu kullanarak not ortalamasına göre geçti, kaldı nasıl yapabiliriz konusunu anlatacağız. Örnek çalışma dosyamıza göre sınav notları olan Excel içeriğimiz var. Notların ortalaması altmış ve üstü aldıysa geçtiklerini, altmış notun altında aldılarsa sonuç hücresinde kaldıklarını göstereceğiz. İlk önce öğrencinin not ortalamasını alalım. Excel ortalama formülü için eşittir yazarak parantez açıyoruz. Öğrencinin ilk aldığı not hücresini seçerek artı koyuyoruz. Daha sonra ikinci not hücresini seçerek parantezi kapatıyoruz. Ortalamasını almak için bölü işareti koyarak iki yazıyoruz. iki yazmamızın nedeni öğrencinin iki notu olmasıdır. Enter'a bastığımızda not ortalaması gelecektir. Formülü diğer öğrencilere yazmamıza gerek yok. Artı simgesine basılı tutarak aşağı çekmemiz yeterlidir. Otomatik ortalama alınacaktır. Şimdi bu not ortalamasına göre kimlerin geçip geçmediğini görelim. Bunun için yazmamız gereken Excel formülü eğer fonksiyonudur. Sonuç hücresine gelerek eşittir koyup eğer yazıyoruz. Ortalama hücresini seçerek büyüktür işareti koyuyoruz. altmış not üstü geçti olacağı için buraya elli dokuz yazıyoruz. Noktalı virgül işareti koyarak çift tırnak içinde geçti yazıyoruz. Tekrar noktalı virgül işareti koyarak çift tırnak içinde kaldı yazarak parantezi kapatıyoruz. Enter'a bastığımızda verdiğimiz değer otomatik yazacaktır. Diğer hücrelere uygulamak için artı simgesine basılı tutarak çekebilirsiniz. Bir öğrencinin notunda değişiklik yaptığımızda, sonuç ekranında eğer fonksiyonumuza göre, geçti ve kaldı kuralına göre otomatik değiştiğini göreceksiniz. Yeni bir video çalışmasında görüşmek üzere, kanalımıza abone olun, takipte kalın.